O zaman birleştirsinler bu partileri daha iyi. Sanki şey gibi, amcaoğlu, dayıoğlu gibi oldu bütün parti. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle parti olur mu? Birleştirin, elektrik parası, su parası iki yerde ödemeyin bari. Sizin hiç mi iddianız yok? Siz kendinize güvenemiyor musunuz? 8-10 kişi bir araya gelecekler, Erdoğan'ı dövecekler. Dövecekleri mecazi anlamda kullanıyorum tabii yani. Yenecekler.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kamuoyunun gerçek yüzü. Kamuoyu TV.
Sizin hiç kendinize güveniniz yok mu ya? Nasıl muhalefetsiniz siz? Toplanacaklar mahallenin çocukları, öbür mahallenin çocuklarını yenecek. Ya böyle bir şey olur mu? Bir siyasi parti tek başına çıkar, ben hazırım der ya. Programım hazır, tüzüğüm hazır, kadrolarım hazır, genel başkanım hazır. Biz hazırız Türkiye'yi yönetmeye. Örgütleniyoruz Türkiye'de. 54 ilde kurduk. Herhalde bu hafta 55.'yi kuracağız. İlçelerimizi kuruyoruz. Hazırlanıyoruz. Ha, ittifak yapmaz mısınız? Yaparız kardeş. Seçime kalır 3 ay. Bakarız durumumuza, 50+1 alamıyoruz. Biz de varız deriz ittifaka. Ne için varız ittifaka? Bu iktidarı göndermek için.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kamuoyunun gerçek yüzü. Kamuoyu TV.